Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES Mobile'de paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ne zamandır paket açılımı videosu yükleyemiyorum. Çünkü paketlerden açıyorum açıyorum güzel bir şey çıkmıyor ama Fans Worldwide, ne, bir saniye yanlış okumayayım. Hemen bakayım bir. Fans Worldwide Clubs, yani fanların, oyuncuların seçimi, yani oy verilecekmiş arkadaşlar. Burada mesela bir oyuncu oy verdiniz, o oyuncu oyla geliyormuş yani. Ronaldo, Messi, Lewandowski, Neymar, Mbappe, Haaland, Salah falan filan işte.
Sen kime oy verdin bakayım?
Ben oy vermedim çünkü ben bilmiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar buradan 5 isim istiyoruz ama bizde 3 tane var. En önemli 3'ü ben istediklerim şu 5'e. Ronaldo, Messi, Haaland, Vlahovic ve Pedri istiyorum ama en önemli ya 3 tane paket açacağımız için ben sadece şu 3'ünü istiyorum arkadaşlar. Messi, Haaland ve <clears throat> Pedri'yi istiyorum arkadaşlar. Pedri'ye girdik. Ve arkadaşlar ilk paketimizi açalım o zaman şimdi hemen.
Hadi bakalım. Bol şanslar sana.
Hemen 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 hemen. Bıdı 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 bıdı. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. <laughs>
Arkadaşlar geçen bir arkadaşımın kanalına baktı. Arkadaşımın kanalında benim yaptığım hani taktik var ya, bak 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 taktiğiyle yapmış ama hiçbir şey çıkaramamış. Hatta videosunu bile yayınlamış. Pedri'ye de gir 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 gir. Hadi bakalım. Bedava paketimizi açalım hemen.
Bak bakalım kim çıkacak.
Ve 3, 2, 1. Hadi Haaland.
Tıt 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 tıt. Çıkmadı mı?
Fransa, Messi mi?
Siyah top.
Ya Mbappe ya. Mbappe bende var. Arkadaşlar bende Mbappe'nin 101 yine ama ilk paketten en iyisini çıkardık.
Başka zaman olsa yine sevinirdim.
Yani sevinirim ama Mbappe'nin bende aynısı var. O zaman hemen Haaland. Haaland hadi be Haaland. Gel bakalım.
Misafir gel.
Ne? Ya. <laughs> Arkadaşlar süper yedek özelliği var Haaland'ın. Fullince 100 oluyor. Çok iyi. Çok hızlı. 99 hızı. Baya iyi bir oyuncu. Messi.
Hadi bakalım.
Messi, Messi, Ankara Messi. Ankara Messi arkadaşlar. Ankara Messi.
Haaland diyorsun, Messi Messi diyorsun.
Hayır, Messi, Haaland bir de Pedri.
Tamam.
Şimdi artık istediklerimiz sadece Haaland ve Hadi Haaland.
Hangi ülkeydi Enes?
Türkiye. Ah be, Mesut Özil. Türkiye'ye geldi ve Mesut Özil verdi.
Tamam, bu da fena değil.
Fena değil mi? En düşük oyuncu.
Türkiye niye çıktı Mesut Özil? Fenerbahçe'de olduğu için.
Özil Fenerbahçe'de.
Pardon pardon. Ben de ülkesine göre dedim.
O zaman sadece tek isteğimiz Haaland.
Hangi ülke demiştim? Bir dakika tekrar.
Ne?
Hollanda mıydı?
Ne?
Hollanda.
Yok, o ülkesiz direkt hiçbir şeyin yanmaması gerekiyor. Bembeyaz olması gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Arkadaşlar tekrar geldim. Hemen Haaland'a gir. Ne.
Bak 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 bak.
Bak bak bak.
Baktım baktım.
Bak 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 bak.
Çık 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 çık.
Bak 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 bak.
Gel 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 gel.
Bak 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 bak. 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 Ve 2 1.
Evet.
Tere bar Ronaldo var. Kim bu? Ronaldo.
Kim o?
Ronaldo! Yüzlük Ronaldo! İsteklerimizden biri geldi en azından.
Tebrik ederim.
Ronaldo! Sü!
<laughs>
Arkadaşlar buradan da bir Van Basten çıkması yok mu?
Hadi bakalım güne de öyle bitirirsin.
Açtım. Oh, Legends! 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 Van Basten ver hadi Van Basten. Siyah top. Van Basten mi?
Numarası yok.
Numarası zaten Van Basten mi? Kim bu ya? Owen. Tamam. Ne işte tamam. Arkadaşlar. Ah be. Deniz gelmedi. Şurada hangi ülkeye gitti? İspanya geç.
<laughs>
Ocampos geldi Sevilla'da. O zaman arkadaşlar hemen Ronaldo'yu bir fullleyelim. Acaba kaça fulleniyor? Bakalım hemen takımım. Oyuncular. Ronaldo, Cristiano, Santos, Ronaldo. 200 bine fullenir herhalde. 200 binlik bastım. Ve Ronaldo. Dur sırala. İmzalama tarihi. Yok iptal.
Oldu nerede? Burada o fullenmiş 100. Mesut Özil fullesem mi? Çünkü 93 oluyor yani. Ama pas şeyi arkadaşlar şurada göstereyim. Sol ayak ve Marsilya dönüşü sonra bakma hafiften alçaktan yüksek. Klasik 10 numara. Ay bir şey unuttum ya. Dur bakmayı unuttum şeyi. Oyuncu ayrıntıları. Top kontrolü sonra alçaktan pası çok iyi ama duran topu da güzel biraz. Falsosu da güzel ama arkadaşlar çok yavaş bir oyuncu ve 93 genel derecesi. Ronaldo'ya hemen kadromuzu koyalım, bir Mbappe'ye bakarım belki arkadaşlar. Hemen Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Niye girmiyor? Aşinalık mı sıfır? O 47 ne? Ronaldo niye olmuyor? Bir saniye ya.
Ne oldu?
Ayrıntıları. Ronaldo kadroya girmiyor.
Neden? Yabancı limiti mi oldu yoksa? <laughs> Espri yapıyorum.
Ya anne o ne ya? Öyle bir şey yok. Mbappe'nin biliyorsunuz bende bu kartı var. Nasıl ya? Ha anladım. Ben de Ronaldo'nun bu hali olduğu için. Normal hali olduğu için Ronaldo'nun bende arkadaşlar. 100 Ronaldo oyuncu pozisyonları burada 90 şöyle gidiyor. Ama arkadaşlar size bir özelliğini göstereyim Ronaldo'nun. Gördüğünüz gibi ofansif artı 95, kafası 99, kafa özelliği çok güzel. Hızı hızlanması biraz düşük, şut gücü sıçraması çok güzel. Ve ölü yaprak varmış tabii ki de. Arkadaş Mbappe'nin bu kartı mı daha iyi yoksa hangi kartı daha iyi Mbappe'nin? Arkadaşlar bilmiyorum. Top sürmesi 96 falan. Bu Mbappe'yi de fullleyeyim. Ben iki Mbappe'm de full olsun arkadaşlar be. Arkadaşlar iki Mbappe'yi de fullleyeyim. Hangi Mbappe daha iyiyse onu kadroya koyacağım. İkisi de 101 zaten. İkisi de 101. Ay niye buraya girdim ya? Kafa gitti bende de. Paket açı açı. Arkadaşlar haftaya da bedava paket verecekler bir tane. Onu video çekmeyeceğim ama arkadaşlar. Çünkü o zamana para biriktiremem herhalde. My Club parası antrenman. Mbappe 200 bine hayatta fullenmez. 300 bin var. Mbappe fullenir o zaman.
Abo hala fırlamıyor. Oyuncu artıntıları 12.530, tamam. O zaman bir 12.000'lik bir de 3500'lük bassak. 12'ye ait iki tane 12.000'lik basacağız maalesef. Ve bu Mbappe'de full oldu. Mesut'u fullleyeyim ya. Mesut'u fulllemek istiyorum. Mesut Özil. Bir 100 binlik bir de 42 binlik basalım. Mesut da fullendi. Mesut Özil. Kadromuza girelim, takım yönetimi. Bakalım Mbappe'nin hangi hali daha iyi. Bu neden düştüğünü söyleyeyim ben size. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Çünkü ben analiz edene kadar biraz zaman geçer. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Bye.